Hafta sonu neler yaptım birkaç tanesini burada paylaştım. Hafta sonu anneme kaçtım ve annem maşallah ve sağ olasın yine döktürdü. Allah, annem gözleme yapıyor. Ayıptır söylemesi. Onunla meşgulüm. Mesela annem patatesli yapıyor. Daha önce kıymalı yaptık. Bundan sonra da şey gelecek, mercimekli gelecek. Biz yeşil mercimekli de yapıyoruz. Allah, annemin oklava açmasına, ekmek açmasına ben yetişemiyorum. Kendisi açıyor. Bana da telefonla konuşmak yasak diyor bugünleyin. <laughs> Hep ona yardım ediyorum. Kusuruma bakmayasınız. Bu yaptıkları kıymalı. Bu yaptıkları patatesli. Ve bilmiyorum, yeşil mercimekliyi fazla tanıyan yok. Sonra da yeşil mercimekli yapacağız. Onu da çekerim bitince. En çok benim hoşuma giden yeşil mercimekli olanı. Haber, Habertürk de sanki bizi dinlemiş ve Türkiye'nin dünya mutfağı olduğuna dair şey yapıyor. Annem beğenmiyor benim açtıklarımı. Yani ben de açtım bak böyle böyle ama e, annem kendi açtığını daha çok beğeniyor. <laughs> Şimdi mercimekliye geçiyoruz. Bir dakika bir göstereyim mercimekli. Bu da mercimekli ama kamerada e, biraz soluk duruyor.
Büfe mesleği mantığından çıkarmak istedim. Örneğin daha şık restoranlar, daha lüks restoranlarda insanlara hem uygun makul fiyatlarda hem de iyi sunulabilen düzgün mekanlar kurabilmeyi hayal etmiştim ve bunun için de işte öyle makinalarla değil.
Gerçeğinden çok daha lezzetli. E, gözüküyor yani böyle biraz kırmızımsı gözüküyor. Ve nohutlu ürünü. Bu da bizim yöremizin. Habertürk'e bakmanı tavsiye ederim. Orada Türk mutfağı üzerine şey var. Annem sonunda peynirli de yaptı. Dayanamadı, kıramadı bizi. Allah herkese yemeği nasip etsin. Afiyet olsun. Bir gün önceden ısladığım fasulyeleri tekrar yıkayıp birkaç defa kaynamaya bıraktım. Yaklaşık yirmi dakika yüksek ateşte haşladıktan sonra suyunu döktüm. Tencereme üç kaşık zeytinyağı ve iki tane orta boy kırmızı soğanlarımı doğrayıp perseledim. Soğanlar öldükten sonra bir büyük kaşık kırmızı biber salçası, bir büyük kaşık domates salçası, kırmızı biber tozu, karabiber tozu ve tuzunu ekledim. üç dört dakika tekrar perseledim. Haşlanmış ve suyu süzülmüş fasulyelerimi de ekledim. Ben daha önce dolaba koyduğum böyle bir kemik suyum var. Ya, e, yarım litreden birazcık fazla. Onu da fasulyeme kattım. Et katmadım. Etten benim daha çok hoşuma gidiyor, etli fasulyeden. Etli biraz daha ağır geliyor. Nasılsa fasulyenin yeterince proteini var diyerekten. Ve kemik suyu da çok sağlıklı. Daha önce onları uzun uzun kaynatmıştım buzluğa atmadan önce.
Ve pratik oluyor çabucak işten gelip yemek, acil yemek yapmak isteyenler için. Toplam bir litre su ile et suyu ile birlikte biraz da normal su ekledim. Yaklaşık bir saat kadar kaynattım. Fasulyeler yumuşaya, yumuşayasıya kadar. Fasulyemiz yenmeye hazır. İster böyle sade yersiniz, kenarında taze ekmek ve bir bardak ayran. Ama biz çoğunlukla kenarına pirinç koyuyoruz. Bir bardak ayran ve bir soğan. Afiyet olsun. Bugün köfte yapmayı planlıyorum. Yarım kilo kıymaya soğan, sarımsak, maydanoz, biber, karabiber, tuz. Bildiğiniz üzere normal bir kıyma yaptım, köfte yaptım. Ayrıca bir kaşık zeytinyağı, yarım kaşık sirke yumuşak olması için, bir dilim tost ekmeğini yumuşatıp içine kattım. Birazcık domates salçası ve birazcık biber salçası ayrıca ekledim. Önce köftelerimi kızarttım. Tabii zeytinyağıyla. Göstermeyi unutmuşum. Şimdi daha Şubat ayındayız ama Fas'ta bahar gelmiş anlaşılan. Çok taze kabaklar vardı. Onlardan almıştım. üç tane kabak, bir iki tane biber. Tuzladım, yağladım, borcaya sıraladım. Ve yapmış olduğum köfteleri, hafif kızartmış olduğum köfteleri dizdim. Bir iki tane patates ve köftenin yağı ve sosu üzerine ekledim. Patatesleri de eklemeden önce hafiften perseledim yağda ve fırında orta ateşte, orta derecede yaklaşık bir saat kadar yemek vaktine kadar pişirdim. Bugün çipura var sırada. Çipuraları temizledim, yıkadım. Tuz, kırmızı biber, karabiber attıktan sonra zeytinyağıyla kızartmaya başladım. Otlarımı ve limonumu da çipuranın üzerine serdikten sonra biberiyeden kalan bu parçaları ben sonra toprağa dikiyorum. Ve tekrar biberiye çıkıyor. Eğer çoğaltmak isterseniz böyle deneyebilirsiniz. Buranızın büyüklüğüne tabii ki biraz da bakar. Benimkiler orta büyüklükteydi. beş altı dakika tekrar kızarttım, çevirdim ve Alman <laughs> usulü patates koydum, biraz kaynattım. Kabuklarını soyup üzerine yağ ekleyip onları da balığımın kenarına servis ettim. Ve yiyenlere afiyet olsun. Hem sağlıklı, hem çabuk, hem de çocuk damak tadına uygun olsun diye düşünürken aklıma bunu pişirmek geldi.
Önce yarım kilo kadar tavuk bacaklarını kaynattım. Ama siz tavuğun başka bir tarafında kullanabilirsiniz. Bir saat kadar orta ateşte kaynattım. Sonra tavuk bacaklarını kemikten ayırdım. Sonra tavuğun etini kısık ateşte zeytinyağıyla kavurdum. Ben daima zeytinyağı kullanıyorum ya da yüzde yüz tereyağı olacak. Margarin falan asla kullanmıyorum. O yüzden siz kendi damak tadınıza göre yağınızı seçebilirsiniz. Tatlı kırmızı biber, karabiber ve tuzu kattıktan sonra bu da sizin damak tadınıza göre az ya da çok kullanabilirsiniz. Hepsini kısık ateşte hala kavurduktan sonra bu kadar da bir tereyağı ekledim. Ve kısık ateşte altını açık bırakaraktan onu bir kenarda bıraktıktan sonra pirinçlerimi birkaç defa sudan geçirdikten sonra tencerede erittiğim tereyağıyla birlikte karıştırdım. Tuzunu ekledikten sonra üzerine bir parmak kapatacak kadar tavuktan kalan suyu döktüm. Bu yalnız pirinçten pirince fark eder. Benim kullandığım basmati pirinci olduğu için bana bu kadar su yetiyor yumuşak düşmesi için. Ve kısık ateşte on dakika pişme süresiyle kenara aldım. Şimdi biraz da kenarına salata yapalım. Vitamin de gerek. Hafif olsun diye ben sade bir salata yaptım bugün. Siz yine damak tadınıza göre değiştirebilirsiniz. Bizim evde ben çocuğum ne seviyorsa onun sevdiklerini ekledim. Ben domateslerin bu yeşil parçasını her zaman alıyorum. Orasının zehirli olduğunu bir yerde öğrenmiştim. Solanin diye bir zehir varmış. Orasını almanızı size de tavsiye ederim. Avokadolar da ben yapmaktan, kullanmaktan üç gün önce alıyorum mesela. Çünkü üç gün ya da dört gün beklettikten sonra böyle yumuşak oluyor. Ama daha fazla bekletmeyin derim. Daha çabucak bozulabiliyor da. Bence avokado ve limon ayrılmaz ikili. Markete geldiğinde taş gibi sert olduğu için böyle alıyorum. Bazen yumuşak da geliyor. O zaman aynı gün kullanabiliyorum. Tabaktaki salatamızın kenarına tavuğumuzu, pirincimizi ekledikten sonra bize afiyet olsun. Sahi her zaman bir bardak kenarına ayran koyarsanız çocuğun gelişmesi için faydalı olur. Afiyet olsun.